Müslüman Türk devletlerinde usta çırak ilişkisi baba oğul ilişkisi gibi saygı ve sevgi temelleri üzerine oluşturulmuştur. Kesin kuralları vardır. Bir çırağın kalfa, kalfanın usta olabilmesi için mutlaka ustanın icazet vermesi gerekirmiş. Ustanın icazet vermediği kalfa yeni bir dükkan açamaz ve ahilik teşkilatı bu yeni dükkanın açılmasına da izin vermezmiş. Buradaki temel maksat piyasada kaliteli malların dolanmasını sağlayarak tüketici haklarını korumakmış. Bir gün bir çömlekçi dükkanında çalışan kalfa artık usta olması gerektiğini düşünerek zamanı da gelmeden gitmiş ustasına demiş ki usta ver benim icazetimi, ben kendime ait bir dükkan açmak istiyorum demiş. Ustası demiş ki sen henüz işin inceliklerini tam olarak öğrenmedin, daha pişmedin, ben sana icazet veremem, sen dükkan açamazsın demiş. Ha diyorsan ki ben illa icazetimi istiyorum, tamam ben sana icazetini veririm ama açtığın dükkanda yaptığın işle rezil olursun demiş. Olsun demiş, ver benim icazetimi, benim senden neyim eksik ki diyerek bir de ustasına ukalalık taslamış. Gitmiş icazetini aldıktan sonra başka bir şehirde bir çömlekçi dükkanı açmış. Çömlekleri yapıp satmaya başlamış. 2-2,5 ay sonra sattığı çömleklerin çatlamış bir vaziyette kendisine geri döndüğünü görmüş. Çömleklerin niye çatladığını bir türlü anlayamamış. Ve ayıplı mal sattığı gerekçesiyle de bir daha kendisinden kimse alışveriş yapmamış. İflas edince mecburen dönmüş ustasının yanına, elini öpmüş. Demiş ustam bu işin inceliklerini bana öğret. Ustası demiş ki bir müddet daha seninle birlikte çalışmamız lazım. Sabırla bir müddet daha çalışmışlar ve çömlekler sıcak sıcak fırından çıktıktan sonra karanlık bir odaya konuluyormuş ve o karanlık odaya usta izin vermediği sürece çırak ve kalfalar giremiyormuş. İşte bu kalfayı o karanlık odaya çağırmış. Oda zifiri karanlık, hiç ışık yok. Sadece bir toplu iğnenin başı kadar bir ışık huzmesi içeriye süzülüyormuş. Usta sıcak çömleği alıyormuş, o ışık huzmesini tutuyormuş. Sıcak çömleğin üzerinde oluşan hava kabarcığına püf diyormuş. O kabarcık patladıktan sonra çömleği alıyormuş, soğutmaya bırakıyormuş. Çömleklerin çatlamasının tek sebebi sıcakken o hava kabarcıklarıymış. İşte püf noktası diye günümüze kadar gelen deyimin ortaya çıkış şekli bu şekildeymiş. Bir işin inceliğini bilmek, onun püf noktasını keşfetmekle mümkündür. Onun için işlerin püf noktasını öğrenmeden ben ustayım demeyin.